Şimdi de fiyatlamalara bakacağız. Kripto para uzmanı Oytun Es bizlerle birlikte. Oytun hoş geldin diyerek hemen başlamak istiyorum. Ee, baktığımızda kırk bin doları aşan bir Bitcoin görüyoruz. Yılbaşından bu yana ne kadarlık bir artış izlendi Bitcoin'de? Bu fiyat hareketi nasıl yorumlamalı?
Evet, e, öncelikle iyi yayınlar. E, fiyat tarafına baktığımızda tabii çok sert yükselen bir Bitcoin görüyoruz. Açıkçası teknik anlamda bu kadar sert yükselişlerden sonra e, bir düzeltme hareketi gelmesi beklenir. Ama bundan evvel düzeltme yapması gereken yerlerde Bitcoin'in hiç düzeltme yapmadan yükselişine devam ettiğini de biliyoruz. O yüzden şu an bir FOMO, yani insanların yükselişi kaçırma korkusuyla beraber alım yapmasıyla fiyat yukarı yönlü gitmeye devam ediyor. Biraz direkt net fiyatlamalara bakılırsak hareketli ortalamalardan o kadar uzaklaştık ki Bitcoin arkasında çok büyük bir boşluk oluştu. Aslında buna güvenli bir alan da diyebiliriz. Kısa vadede otuz beş bin dolara kadar olan düşüşler bence gayet normal karşılanmalı. Hatta otuz bin doların altına düşülmediği sürece ben hiçbir problem görmüyorum. Olası bu tarz hareketler e, bence şu an düzeltme kapsamında e, yorumlanmalı. kırk bin doların üzerinde kalıcı olan bir Bitcoin'de artık yönünü elli bin dolara çevirmiş dersek yanlış bir şey söylemiş olmayız. Çünkü Bitcoin'in e, şu anda yönünü yukarı çevirmesi için e, oldukça farklı etkenler var. Oldukça farklı haber akışları ve sebepler var.
Ve Ethereum özeline baktığımızda Ethereum'da e, bu yıl neleri takip ediyor olacağız? Geçtiğimiz yıl bir güncelleme vardı. Bunun etkisini mi, yansımasını görüyoruz Ethereum özelinde?
Hı hı. Ethereum tabii son sürecin altcoin'lerdeki en büyük yıldızlarından biri oldu. Aslında beklenilen bir gelişmeydi Ethereum'da bu fiyat hareketi. Bundan on ay evvel seksen dolarlarda olan Ethereum fiyatı bugün itibariyle bin iki yüz yetmiş dolarlara kadar çıkmış durumda. Ee, şöyle sizin bahsettiğiniz o güncelleme aslında bir güncellemeler silsilesi. Bu sene de devam edecek. Geçtiğimiz sene onun konsensüs algoritmasının değişim ayağı yapıldı. Yani Proof of Work'ten Proof of Stake'e geçiş aşaması yapıldı ve onun fiyatlanmasını gördük. Ama esas Ethereum'da bu güncellemelerin bana göre en önemli ayağı ölçeklenebilirlik ayağı. Yani Ethereum ağının hızlandırılması, saniye başında yapabileceği işlem oranının arttırılması. iki bin yirmi bir yılında da bununla alakalı Ethereum tarafında çok ciddi haber akışları göreceğiz. Ben de bunun e, Ethereum fiyatına çok ciddi anlamda katkı sağlayacağını düşünüyorum iki bin yirmi bir yılında.
Ve son olarak yatırımcılara sen neler tavsiye ediyorsun? Bugün özellikle bu noktada çok yüksek, e, sert hareketlerin olduğu dönemlerde nasıl hareket etmeleri gerekli, nelere dikkat etmeleri lazım?
Evet, ya şu an Hande Hanım biz sizinle yayını yaparken bir gözümde fiyatlarda yine tarihi bir zirveye geldi. E, kırk bir bin doları da aştı Bitcoin. Tabii e, yani Bitcoin'in bu kadar sert çıkarken aynı zamanda çok sert düşüş yapabilen bir varlık olduğunu yatırımcılar her zaman göz önünde e, bulundurmalı. Yatırım yaparken E, sizin de demin söylediğiniz gibi uzun vadeli e, kripto paralarda yatırım yapmak daha akılcı bir yaklaşım olacaktır. Ama illaki kısa vadeli bir yatırım düşünüyorlarsa da tarihi zirveden e, bir varlığı alırken muhakkak aşağı zarar kes, stop loss koymayı unutmasınlar.
Çok teşekkür ediyorum değerlendirmelerinizi bizlerle paylaştığınız için.